Selamun aleyküm değerli takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Ankara temelli ASO bölgesinde yeni bir projedeyiz. Vinç yolu oluk montajımızı devam ediyoruz. Zafer Sütçü kardeşimle beraber
İmdat Tokat, abone olmayı unutmayın.
Videolarımın devamı için İmdat Tokat'a abone olmayı unutmayın. Samet bekle yeğenim. Evet arkadaşlar, kirişimiz gelecek. Allah izin verirse inşallah kirişleri montaj edeceğiz. Ankara'ya kar yağdı. Bugün eridi öğlenden sonra. Şu an Ayazı var, üşüyoruz.
Ayazı var.
İşte yerlerde biraz kar kaldı ama güneşin görmediği yerler kar duruyor. Zafer sen şu tarafa geç.
3 tonluk 3 yol girişi.
5 tonluk değil mi bunlar?
Montajını paylaşacağız takipçilerle, izleyicilerle.
Bunlar şimdi vinç yolu pinleri yerde düzeltiyoruz. Kiriş geldi. Zafer kardeşim onları itinayla yerde düzgün bir şekilde düzeltiyor, ölçüyor. Montaj yaparken rahat olması için bir tarafını biz geçiriyoruz, bir tarafını da vinççi Kamil arkadaşımız gözüne tadı güneş geldi şimdi. Biraz sıkıntı olabilir.
Tamam mı? Al.
Tamam mı ora? Tamam mı ora? Ne istiyorsun?
Döndü Samet'e, döndü. Bu tarafını geçirdik. Ha, çıkarttık. Şimdi orayı geçir de oraya vuralım ya. O tek pime geçti herhalde ha. Video çekerken böyle aksilikler oluyor bazen. <laughs> Evet. Arkadaşlar, kaldırma kanca sistemimiz bizim vinç yollarında kesim yapma olayı biraz tehlikeli olduğu için iPod sistemini kullanıyoruz. Bakayım göster Zafer. Çekemiyorum. Harcı gösteriyorum. Gösteremedim.
Haydi sistem.
iPod sistemini kullanıyoruz. Kaldırma kancası kullanmıyoruz. Çünkü kesim biraz sıkıntılı olduğu için kirişin üzerinde iş güvenliğinden dolayı sıkıntılı olduğu için iPod sistemini kullanıyoruz. İşte karşıda da var. Şu şekilde size göstereyim. Yuvalar var. Yuvaların içine iPod sistemini
Bir göstereyim.
göster. O sistemi de gösterelim. Arkadaşlar görsün.
Geldi.
İşte buna iPod diyoruz. Belki başkaları başka bir isim kullanır ama biz bunları iPod olarak adlandırdık.
Şöyle dönmeli.
Aynen dönüp içinde kilitlendi.
Şöyle döndürüyoruz. Şu anda ancak kalktı mı, anca geçti mi bu şekilde kilitliyor kendini.
Evet.
Şu anda boşta. Şöyle çevirerek çevirerek alıyoruz bu şekilde. İçinde gömmeyi de göster, yatağı da göster.
İçindeki gömme çıkmıyor, göstermiyor ya. Karanlık çıkıyor. Bu şekilde. Herkese kolay gelsin. Videolarımın devamı için beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.